Turizm kenti Antalya'nın dünyaca ünlü Konyaaltı sahili eski kalabalık günlerine kavuştu. Sahile gelen tüm tatilcilerin sosyal mesafe kurallarını uyguladıkları dikkati çekti.
Yücel Özkan, Almanya'dan geliyorum. Tatile geldim. Nihayet kavuştuk ülkemize.
Peki zor oldu mu gelmek?
Çok zor oldu. Uçakla geldik ama başardık.
Nasıl değerlendiriyorsunuz sahilde sosyal mesafe?
Sosyal mesafe çok güzel olmuş. Genelde uyarıyorlar bizi. Böyle de çok mutlu olduk.
Hava sıcaklığı, deniz suyu sıcaklığı nasıl?
Süper. Güzel, çok güzel.
Özlemiş misiniz?
Çok özledim valla. 8 aydan beri yanıyorum.
Ne kadar buradasınız?
2,5 hafta buradayım.
Nasıl değerlendiriyorsunuz hava suyu sıcaklığı, deniz suyu sıcaklığı?
Çok güzel, çok güzel. Biz Almanya'da yağmurlu bıraktık havayı mesela. Buraya geldik, cennet gibi ülkemiz. Güzel. Bugün ilk defa denize girdik. Gayet hoş.
Sosyal mesafe?
Sosyal mesafe gayet güzel. Dezenfektanlarla karşılandık zaten burada. İnsanlar gayet bilinçli. Yani güzel gider diye düşünüyorum.
Kalabalık mı sizce?
Yani önceki yıllara bakarak daha az bence insan.